Sözü olmayan şiddete başvuruyor. Çocuklarınıza 7 yaşına geldikleri zaman namazı sevdiriniz. Namaz kılmalarını isteyiniz. Hadis. Peki. Sonra baktınız ki kılmıyorlar. Dövünüz. Peki bunu peygambere atfettik. Bunu peygamberimize atfettik. Peygamber bunu dedik. Dedi, dedik. Peki şu ayeti nereye koyacağız? La ikrahe fiddin. Dinle ilgili herhangi bir konuda asla zorlama yoktur. Zorlama falan değil. Dayak var burada. O zaman sen peygamberi bu ayetle karşı karşıya getirdin. Dedik ki dini olan bir konu mutlaka ya zihinle ya kalple ilişkilendirilmelidir. Ne demek bu? Çocuğun namaz kıldığı zaman sağlayacağı faydaları aynen Allah gibi. Kılarsanız kötülüklerden sizi alıkoyar. Bakın namaz kılın demiyor. Kılarsanız şunlar şunlar olur diye açıklama getiriyor. Ama söyleyecek sözü olmayan bir adam kıl namazı. Baktı ki zayıf, hadiste vardı, şimdi dövmeye başlıyor. Kardeşim böyle dinde faşistliğin yeri yok. Söyleyecek sözünüz yoksa, söyleyecek sözünüz yoksa gidin önce kendinizi dövün. Söyleyecek sözünüz olsun. Ne demek bu? İkna edecek zihinsel anlamda, sevdirecek kalbi anlamda. Dinde ikrah yok. Zorlamanın olduğu yerde din çeker gider. Sevgi çeker gider. Zorla kılsın çocuk. Sonra ne olacak aklı başına geldiği zaman? Kendi başına kaldığı zaman hadi baba yok ne yapacak? Şimdi zorladık kılıyor mesela. Zorladık oruç tutuyor. Zorladık şunu yapıyor. Kılmayacak. Daha kötüsünü yapacak, ben size söyleyeyim.